Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben gene gider. Fatma teyze gider böyle bugün. Pazartesinin pazarına giderim. Allah izin ederse. Nasılsınız, iyi misiniz? Ne diyorsunuz? Havada güzel. Çok güzel hem de kızlar. Şurada şunu yemeğini yapmayı düşünüyorum da biraz zor iş. Onu birinden yapacağım arkadaşlar. Burada kıvırcıklarımı kediler karınları ağırdıkça otladılar. Olsun, otlasınlar. Bundan yemek yapacağım da kızlar. Onun için diyorum ki acaba hava güzel. Şöyle bir pazara doğru gideceğiz. Eşim gelene kadar burada ben biraz çekim yapayım. Bahçemi çekeyim. Olur mu kızlar? Olur. Gördüğünüz gibi bu bahçemde saksılar toprak tıkadı, demek ki su kalmış onlarda. Böyle sarımsaklarım da çok güzel oldu. Şunlar da rokalarım, pazılarım, taze soğanlar var çıkmış. Ondan sonra lahanalar bayağı açtı. Bayağı güzel oldu ama sık oldular galiba. Yerim olsa da seyreklesem ne kadar güzel olurdu. Gördüğünüz gibi işte kıvırcıklarım. Bunların üstünü örteceğim herhalde kızlar. Örtmem lazım. Evet, burası soğuk, derenin kenarı ya kızlar bak. Çok ya derenin kenarı soğuk, onun için pırasalarım güzel oldu bak. Demek pırasa da güzel oluyor burada. Şöyle. Kedi girmesin diye koymuşum. Bu kırmızı, kırmızı bunlar. Kırmızı marul kıvırcık. Bunlar da maydanozlar maşallah. Bayağı da çıktı. Bayağı da çıktı maydanozlar. Lahanalarım. Ah, kırılacak olmuşlar. Yine toplasam bir yemek ederim bunlardan. Bak. Bak bunun lahanaları deldi. Bunları kuşlar yapar herhalde.
Evet. Gördüğünüz gibi dere. Dere yağmur yağdı mı suyunu keser arkadaşlar. İşte şöyle bakın, orada güzel bir evelek var bakın. Kızlar. Aha bak şurada bir evelek var. Koskoca bir evelek var. Dur bakayım. Evet. Şu arada. Aha. Burada bak. Çok da güzel. Orada da o dediğim lahanalardan var. Biz bunlara ne diyorduk? O domuz lahanası dediğim bak bayağı var. Bayağı orada da var. Çok var. Bayağı var. Onlardan bir gün bir yemek yapacağım da ona kendime hazırlamam lazım. Bu otlar da yeri biliyorsunuz ha onlar. Çok güzel. Her şey güzel arkadaşlar. Doğal. Lahanaları kesmişler karşıda. Evet. Bayağı trafik var yollarda. Bayağı. Deniz de çok güzel.
Sigortaya bunu niye koymuşlar onu da bilmiyorum.
Neyi?
Sigortayı.
Ne sigortası?
Bir koku yaramay ya.
Ne sigortası?
SGK'da.
Tamam olsun. Ben şimdi yarın oraya geleceğim Allah izin verirse.
Neden?
İşlerim var da.
Ben yarın sabah giderim.
E sen git oraya, ben de buraya geleceğim. Şu trafiğe bak Allah'ını seversen ya.
Okul çıkış saati galiba.
Okul yok ki.
Bugün okul olmaz mı pazartesi?
Daha karne almadı.
Ha ey. Ey gidi kızlar, ben hepten gitti kafa. Ama gene çocuklar kursa mursa gidiyorlar.
Mesai bitti ya mesai.
Ha. İş mesaisi. Burası Sultaniye Parkı. Belediyenin karşısı. Beykoz Belediyesi. Evet, Sultaniye Parkı. Yazın buralar ne kadar güzel oluyor. Dolay da şey. Dolay da şey. Yolun üstünde bakın ne ediyorlar. Ha hasta adam. Dinekli.
Ya efendim efendim.
Ha.
Oy ana vay.
Balıkçı bu kapatmış Hasan. O niye kapattılar?
Yok.
Ha?
Ben...
İnşallah adama bir şey olmamış.
Balık yok da ondandır herhalde.
Olmaz mı var ya? Balık olmaz mı var?
Bura nereydi Hasan? İncirköy çıkmazı mı? Pazara çıktım. Şekerim de çıkmış Allah'ım ya Rabbil Alem. Evet, pazara geldik arkadaşlar. Pazara başına Bismillah dedim.
Niye buraya getirmedin?
Nereye götürecektik? Gelmez işte. Kim bilir nereye koyacak onu, Allah bilir.
O azmanı da vereyim mi sana?
Lahanalar güzel. Azma.
Azman o kadar kaldı da iki parça.
Çok olur ama abi. Evet, köy peynirlerine geldik kızlar. Çok güzel değil mi?
Dönüşte alalım. Burada adam yok.
Dönüşte kapatır.
Yok tamam.
İyi neyse, o kesin namaza bir yere gitmiştir. 70 lira ayva kızlar. Ben geçen hafta iki nar alacağız Hasan, unutma. Elma 50 lira.
Al şunları koy.
Ben yukarı aşağı doğru iniyorum. Görüşürüz.
Lahana. Azma lahana. Ne kadar abi? 50 lira. Çok da güzel. Neyse bir inelim aşağıda gelelim. Her şey güzel. Havuç kızlar 20 lira. Ufak ama çok taze. Maydanoz 10 lira. Limon. Kereviz 40 lira. Var. Brokoli 40 lira. Karnabahar da 40 lira. Ama güzel. Taze karnabaharlar. Çok da güzeller. Patlıcan 50 lira.
Kısa kol için.
İçin kıza bacak.
Bilsem şey diye.
Evet kızlar, eve geldim. Pazardan aldıklarımı göstereyim. Bu lahana. Top lahanası aldım bir tane. İnşallah bakalım ne yaparım. Bunlar limon bir çanta.
Top lahanasına 120 lira verdim. Limona 70 lira verdim. Böyle 70 liralık kilo işiydi. Havuç 20 liradan aldım. 1,5 kilo. Maydanoz aldım 2 demet. Ondan sonra bu biberden aldım kızlar. Güzel oluyor. Yeri oluyor onun tabii ki. Böyle ben sabahları onu şey yaparım arkadaşlar. Bu da domates. Böyle. Bundan aldım. Bu biraz, bunu 50'ye aldım. Bunu 40'a aldım. Pardon, 35'e. Bu daha güzel ondan bakın. Demek ki pazarı gezmeniz lazım. 2 kere domates aldım. Bu da kırmızı pancar aldım kızlar. Bu da patlıcan. 50 liraydı. 50 liradan 1 kilo aldım. Bu da biber gene. Bir biberden vardı. Ondan almadım. 1 kilo da bundan aldım. İşte 3 kilo portakal. Gördüğünüz gibi canlarım bunu. Ondan aldım. Turup. Bizim yiyeceğimiz şeyler bunlar. Ondan sonra yani yeşillik amaçlı. Bu da pırasa. Lahana almadım. Kara lahana burada komşumdan alıyorum. Burada da çeçil peyniri aldım. Kaşar aldım. Gördüğünüz gibi. Tereyağı aldım. Bize tereyağı dayanmay. Şuradan 2 kilo da hamsi balığı aldım canlarım. Bu da zencefil, taze zencefil. Bundan aldım. Gördüğünüz gibi şöyle taze zencefil. Bu ayvaları almışım, hala duruyorlar. Reçel yapacağım güya. İnşallah bakayım ne zaman onları hazırlarım reçeli. Ama durdu, daha da güzel oldular. Olgun daha da iyi olur. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar pazar alışverişim bu. Bu kadar. Pazı da almadım. Pazıyı da bahçeden alacağım. Allah izin ederse komşumun bahçesi var. İnşallah oradan alacağım. Arkadaşlarım Allah'a emanet olun. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Allah razı olsun. Hoşça kalın. Allah hayırlı, güzel, sağlıklı yemeler nasip etsin. Cemi cümlemize. Bu da bakın gördüğünüz gibi bu da coştu. Bu da aloe veram coştu, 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 coştu. Görüyor musunuz onu? Oy, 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 oy. Bakın. Allah'a emanetsiniz arkadaşlarım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.